Merhaba, bu videoda Google Keep'in ne olduğundan ve nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Google Keep, Google tarafından geliştirilen basit, hızlı ve kullanışlı bir not alma servisidir. Google Keep'i hem mobil cihazlarınızda hem de bilgisayarlarınızda kullanabilirsiniz. Google Keep'e tarayıcınızdan keep nokta google nokta com web adresiyle ulaşabilirsiniz. Google Keep kullanabilmek için Google hesabınızda oturum açmanız gerekiyor. Ben kendi hesabımda oturum açıyorum. Evet, Google Keep ana ekranı burası. Ekranın tam ortasında eklediğiniz notlar gözükür. Yeni bir not eklemek için ise burada bulunan not alma kısmını kullanacağız. Şimdi örnek yeni bir not ekleyelim. Başlığımız okul. Notumuza başlık ve metin ekledikten sonra ekranın herhangi bir yerine basıyorum. Gördüğünüz gibi notumuz eklendi. Böyle düz yazıyla not eklemek dışında liste biçiminde, çizimle veya resimle yeni notlar oluşturabiliyoruz. Şimdi hepsinden bir örnek yapalım. İlk olarak liste şeklinde not eklemek için burada bulunan butona basıyorum. Örneğin bir alışveriş listesi oluşturalım. Liste ögeleri de. Alışveriş listesini oluşturduktan sonra ekranın herhangi bir yerine basıyorum. Gördüğünüz gibi buraya bir alışveriş listesi oluştu. Liste içinde bulunan ögenin yanındaki tik işaretine bastığımda kendiliğinden o ögenin üstü çiziliyor ve diğerlerinden aşağı kısma geçiyor. Eğer geri almak istiyorsam aynı şekilde basıyorum, eski yerine geri geliyor. Eğer bir ögeyi silmek istiyorsam da alışveriş sistemin içine giriyorum ve silmek istediğim ögenin yanında bulunan çarpı işaretine basıyorum. Şimdi de çizimle bir not ekleyelim. Bunun için buradaki butona basıyorum ve çizim yapabileceğim yeni bir ekran geliyor. Burada sol üstte bulunan menü ile kalem türünü belirleyebiliyoruz. Kalem rengini değiştirebiliyoruz. Veya arka plan sayfasını değiştirebiliyoruz. Şimdi örnek bir çizim ekleyelim. Çizim yaptıktan sonra geri dönüyorum. Bu nota bir başlık veya açıklama eklemeyeceğim. Yani öyle bir zorunluluk yok. Ekranın herhangi bir yerine basıyorum. Gördüğünüz gibi çizimim notlarıma eklendi. Son olarak resimli bir not ekleyelim. Bunun için burada bulunan butona basıyorum. Bilgisayarımdan bir resmi not olarak ekleyeceğim.
Yükleme bittikten sonra hemen buraya bir not yazıyorum. Resimli bir not eklemiş olduk. Anlattığım gibi not eklemek gayet basit. Şimdi birkaç özellikten daha bahsedeceğim. Örneğin not sayınız çok fazlalaştı ve silemiyorsunuz. Bu yüzden de karışıklık yaşamamak için önemli bulduğunuz notları burada bulunan sabitleme butonu ile üste sabitleyebiliyorsunuz ve diğerlerinden ayırabiliyorsunuz. Geri almak için ise yine aynı butonu kullanıyorum. Yine karışıklık yaşamamak için notlarınıza etiket ekleyerek bunları bölümlere ayırabilirsiniz. Yeni bir etiket eklemek için sol taraftaki menüden etiketleri düzenleyin menüsüne geliyorum. Oluşturacağım etikete bir başlık belirliyorum. Sol taraftaki menüde gördüğünüz gibi oluşturduğum etiket eklendi. Notu etiketlemek için ise not üzerine gelip diğer etiket ekle butonuna basıyorum. Ekleyeceğim etiketi seçiyorum. Şu an bu notum okul etiketiyle etiketlendi. Okul etiketinin içine geldiğimde ise burada notumu görebiliyorum. Oluşturduğum etiketi silmek için ise yine etiketleri düzenleyin menüsünden buradaki etiketi sil butonunu kullanabilirim veya buradaki butonla etiketimi yeniden adlandırabilirim. Oluşturduğum notu etiketten kaldırmak istiyorsam da nota gelip buradaki çarpı butonuyla etiketi kaldırabilirim. Şimdi de hatırlatıcı oluşturmaktan bahsedeceğim. Notumuza hatırlatıcı oluşturmak için notun üzerine gelip burada bulunan hatırlat butonuna basıyorum. Hatırlat butonuna bastığımda böyle bir menü geliyor. Burada kendiliğinden hazır vakitler var. Bunlardan birini seçebiliriz veya kendimiz ayrı bir tarih saat ayarlayabiliriz. Örneğin on Haziran günü saat on dokuz sıfıra bir hatırlatıcı ekliyorum. En aşağıda ise bunun ne sıklıkla yenileneceğini seçebiliyorum. Günlük, haftalık, aylık veya yıllık olarak. Haftalık olarak yenilesin bunu. Kaydet butonuna basıyorum. Bu notuma bir hatırlatıcı eklerim. Aynı zamanda bu hatırlat menüsünden notuma bir yer de ekleyebiliyorum. Bunun için en aşağıda bulunan yer seç butonuna bastıktan sonra buraya bir konum ekliyorum. Şu an hatırlatıcıya bir zaman ve mekan eklendi. Hatırlatıcı eklediğimiz notları görmek için ise sol tarafta bulunan hatırlatıcılar menüsüne geliyorum. Burada oluşturduğum notları görebiliyorum. Eğer silmek istiyorsam da buraya gelip tekrar hatırlatıcıyı sil butonuna bastığımda notum hatırlatıcıdan silinmiş oluyor. Şu ana kadar anlattığım özellikler dışında eğer bir ofis ortamında çalışıyorsak notlarımıza ortak çalışan eklemek zorunda kalabiliyoruz. Notumuza ortak çalışan eklemek için notumuza gelip burada bulunan ortak çalışan butonuna basıyoruz. Ardından ortak çalışan olarak eklemek istediğimiz kişinin mail adresini buradaki bölüme yazıyoruz.
Kaydet butonuna basıyoruz. Şu an ortak çalışma olarak eklemek istediğimiz kişinin mail hesabına bir mail gitti. Hemen o maili de size şöyle göstereyim. Ortak çalışan olarak eklediğimiz kişi mail adresinden bu butona basarak o not üzerinde bizimle ortak çalışabilecek. Bunlar dışında buradaki buton ile post-it'in rengini kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Onun dışında buradaki resim ekle butonu ile oluşturduğumuz nota yeni bir resim ekleyebiliyoruz. Veya buradaki arşivle butonu ile notumuzu arşive ekleyebiliyoruz. Arşivle butonuna bastım. Şu an notum sabitlenmesi kaldırıldı ve arşivlendi. Nota tekrar ulaşmak için ise sol taraftaki arşiv menüsüne geliyorum. Gördüğünüz gibi notum arşiv menüsünde bulunuyor. Geri almak için ise burada bulunan arşivden kaldır butonuna basıyorum. Tekrar notlar bölümüne eklendi. Ancak sabitlenme özelliği kayboldu. Tekrar sabitlemek için ise sağ üst tarafta bulunan notu sabitle butonuna basıyorum ve tekrar sabitliyorum. Bunlar dışında Google Keep not olarak yüklediğimiz bir resimdeki metinleri ayrıştırabiliyor. Bunun için içinde metin bulunan yeni bir resimli not ekliyorum. Resimli not ekledikten sonra metinleri ayrıştırmak için diğer butonuna basıp resimdeki metni yakala butonuna basıyorum. Görüldüğü gibi Google Keep resimdeki bulunan metinleri buldu ve ayrıştırdı. Notumu silmek için yine diğer butonuna basıp notu sil butonuna basıyorum. Şu an not çöp kutusuna gönderildi. Çöp kutusuna gönderdiğimiz notlar yedi gün sonra siliniyor. yedi gün içinde istersek notlarımızı burada bulunan geri yükle butonuyla geri yükleyebiliyoruz. Bunlar dışında oluşturduğumuz nota sonrasında farklı bir çizim ekleyebiliyoruz. Örneğin buna bir çizim ekliyorum. Görüldüğü gibi. Veya oluşturduğumuz notun kopyasını oluşturabiliyoruz. Bunlar dışında düz bir metin olarak oluşturduğumuz notu onay kutusu haline getirebildiğimiz gibi onay kutusu olarak oluşturduğumuz bir metni de buradan düz bir metin haline getirebiliyoruz. Son özellik ise oluşturduğumuz notu Google Dokümanlara aktarabilme özelliği. Bunun için yine diğer menüsünden Google Dokümanlara kopyala butonuna basıyorum. Şu an kopyalanıyor. Kopyalandı. Dokümanı aç dedim.
Evet, gördüğünüz gibi notum Google Dokümanlara kopyalanmış oldu. Ana ekranın sağ üst tarafında bulunan yenile butonu ile yaptığımız değişiklikleri kaydediyoruz. Ama sürekli olarak buna basmaya gerek yok çünkü kendisi belli aralıklarla bunu kaydediyor. Yenile butonunun yanında bulunan buton ile ana ekranımızı liste görünümüne çevirebiliyoruz veya tekrar tablo görünümüne geri alabiliyoruz. Son olarak ayarlar menüsünden ise genel ayarlarımızı yapabiliyoruz. Örneğin temayı koyulaştırabiliyoruz veya bunu tekrar devre dışı bırakabiliyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoda Google Keep'in ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını anlattım. Hoşça kalın.